Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Merhabalar Banu Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi girişimcilik kadınlar için çok önemli. Birçok kadına da örnek olacağınız için o girişimcilik hikayenizi kısaca almak istiyorum.
Evet.
Böyle bir yer açma fikri nasıl oluştu, nasıl gelişti?
Valla daha önceden de mesela hani ev yemekleri üzerinde bir yeteneğim olduğu için o yüzden hani eşimin ve ailemin desteği doğrultusunda böyle bir şeye karar verdim.
Verdiniz. Çiçekler, ağaçlar arasında tatlı küçük bir kafe.
Evet.
Kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz?
80 kişiye kadar ağırlama yapabiliyorum.
Biliyoruz. Haftanın kaç günü, hangi saatler arasında açığız?
Haftanın 7 günü açığım.
Hı hı.
Yani sabah 10'la gece 1'e kadar hizmet veriyorum.
Veriyoruz. Şimdi o zaman neler sunduklarımıza gelelim. Şimdi sabah başlıyorsak kahvaltımız var değil mi?
Evet, serpme kahvaltımız var.
Nasıl bir kahvaltı?
Serpme kahvaltımız var. Yani hiçbir şey market usulü değil. Kendi odun ateşinde yapmış olduğum reçellerim var.
Hı hı.
İşte yöresel gıdalarım var mesela. Kendi emeklerim doğrultusunda yapmış olduğum her şey var.
Peynirler, zeytinler.
Peynir yöresel olarak evet. Hani zeytini kendimiz mesela yapıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra domates soslarımı, kahvaltılık soslarımı odun ateşinde kendim yapıyorum.
Yapıyoruz. Çok güzel.
Evet.
Onun dışında neler var? Kahvaltı dışında öğle ve akşam servisine yönelik de sunumlarımız var değil mi?
Evet, Bahçe Kafe'nin magnoliası meşhur.
Hı hı. Tatlı olarak sunumumuz da orada.
Magnolia tatlımız var. Evet. Ondan sonra suflemiz var.
Hı hı.
Anne kurabiyelerimiz var. Göçmen kızıyım ben.
Evet.
Boşnak böreğim var.
Börek meşhurdur ve çok güzeldir.
Evet, evet.
Çeşitleri var mıdır onun?
Patlıcanlı olarak şu an çok revanşta.
Hı hı.
Yani kışın da işte kıymalı ve pırasalı.
Kıymalı, peynir, pırasalı.
Evet, pırasalı.
Evet.
Tabii ki.
Hikayenizi bize ortak ettiğiniz için, hikayenizi izleyicimizle paylaştığınız için de kutluyorum. Tekrardan teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.